Altına aldığınız para birimi çok önemli. Yani altına dolarla yatırım yapıyorsanız kademeli alış yapılır. Ama siz elinizdeki TL'yi eğer altına çevirecekseniz o zaman bence alış yapmak için beklemek gerekir. Bir de burada çok önemli bir konu var. Elinizdeki yatırım yapmayı düşündüğünüz sermaye miktarını ilk atışta tümünü kullanmamakta çok fayda var. Çünkü çok ciddi dalgalı, volatil bir piyasadayız. Parayı 3'e, 4'e, 5'e bölerek hareket etmekte fayda var. Yani atıyorum 50 bin liralık yatırım yapacak olan bir yatırımcının en fazla 10 bin liralık bir kısmını ilk yatırım hamlesini yaparak ondan sonra beklemesi lazım ki işte yaşanan bu jeopolitik olaylar, siyasi olayların devamında fiyatlamalar ne şekilde gelişiyor, bunu takip edebilsin, atacak kurşunu olsun. Çünkü hem jeopolitik olaylar hem de iç siyasi gerginlik günlük bazda fiyatlarda çok ciddi volatil hareketlere neden oluyor. Düşündüğünüz yönde dahi hareket ederken bir anda ters bir dalgaya, anlık da olsa ters bir dalgaya çarpma ihtimaliniz oluyor. Bundan dolayı ben en fazla %20'lik, %15'lik dilimler halinde yatırım yapılması taraftarıyım.